İnci Taneleri dizimizin yeni bölümünde, bu bölümde Azem, Ferda'yı arama işi için dört elle sarılıyor. Bir yandan Cihan ve Nehir, bir yandan ise Azem, Ferda'ya ulaşmaya çalışıyorlar. Öncelikle sizlere şunları söyleyebilirim ki Cihan, başta Ferda'ya karşı çok düşman olacak. Fakat Ferda'nın yaşamış olduğu zorlukları ve hayat mücadelesini dinlemeye başladıkça, Cihan, Ferda'ya karşı çok kırılgan olacak ve bizler artık Cihan'ın Ferda ile olan sahnelerini görmüş olacağız. Ferda ile Cihan'ın yakınlaşmış olması da Nehir'in gözünden kaçmayacak. Nehir tabii ki buna izin vermeyecek. Azem'in, yıllar sonra birbirini bulan çocuğu Cihan ve Nehir'in ardından, yeni çocuğu ile de buluşması dizimize ayrı bir soluk katacak. Bizler, yeni bölümde üç kardeşin dramını izliyor olacağız. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz ve lütfen yorumlarınızı da belirtin. Hoşça kalın.